Hediyeyi takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum arkadaşlar. Yunus Bey. Sayın Yunus Cebeci. Yunus Bey hoş geldiniz. Buyurun.
Yunus Bey'e bir alkış alabilir miyiz? Bizi bu yağmurda çamurda buluşturdukları için.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Aydilge Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Samsun'umuza teşrif ettiler, bizi mutlu ettiler. Çok güzel bir gece, yağmurlu bir hava, bereketli bir hava. 19 Mayıs Atatürk Anma Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Sağ olun, var olun hepinize.
Ay harika, harika. Şöyle hemen. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı da bugünden kutluyoruz. Giyeceğim, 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 merak etme. Ben ne dediğinizi anlamadım. Şimdi anladım. Dur giyeyim.
Evet, beraber çekelim.
Teşekkürler. Tekrardan Sayın Belediye Başkanımız Halit Doğan'a ve Gençlik Spor Şube Müdürümüz Yunus Cebeci'ye çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Harikasınız. Hoş geldiniz.
Hadi gel aşağı, yanıma, hadi gel aşağı. Bu ne başa, yanıma. Sen de söyle aşka gelme böyledir delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda değildir. Gerisi bahane döndü hale öpsün delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda değildir. Sen de söyle aşka gelme böyledir delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda değildir. Gerisi bahane döndü hale öpsün delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda. Senle bir olmak zor ama yerle bir oldum çok. Ayrı ayrı anlat ona, yalnızlık ne başa bela. Senle bir olmak zor ama yerle.